İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 16 Mayıs 2021. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, koronavirüsün Hindistan varyantının ülkedeki normalleşme sürecini olumsuz etkileyebileceğini söyledi. Başlık danışmanı Profesör Chris Whitty ile birlikte basın toplantısı düzenleyen Johnson, varyant nedeniyle 21 Haziran'da geçilmesi planlanan 4. aşamanın tarihinin ertelenebileceğini kaydetti. Johnson, mevcut bulgular ışığında yarın geçilecek 3. aşamayı ertelemeye gerek olmadığını da sözlerine ekledi. Dünya Sağlık Örgütü, yoksul ülkelerde sağlık çalışanları dahi aşılanamamışken zengin ülkelerde çocuk ve ergenlerin aşılanmasını ahlaki bir çöküş olarak niteledi. Örgüt, zengin ülkelerin çocuklar ve ergenleri aşılamayı bırakıp ellerindeki aşıları yoksul ülkelerle paylaşması gerektiğini vurguladı. Türkiye'nin Avaşin, Metina ve Zap bölgesine dönük işgal girişimi Londra'da protesto edildi. Wood Green'den başlayan yürüyüş Haringey'de bulunan Kürt Toplum Merkezi'nde sonlandırıldı. Çok sayıda kişinin katıldığı eyleme Avrupa İzlen Göçmenler Konfederasyonu'na bağlı GIKDER ve Sosyalist Kadınlar Birliği de katıldı. İsrail'in Gazze'ye hava, kara ve denizden yürüttüğü saldırılar sürüyor. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Eşref El-Kudra basın mensuplarına gönderilen videolu açıklamasında Filistin halkı İsrail tarafından tam anlamıyla bir soykırım savaşına maruz kalıyor. İsrail özellikle evlerinde güven içinde yaşayan sivilleri hedef alıyor, evlerini başlarına yıkıyor ifadelerini kullandı. Uluslararası kamuoyunu harekete geçmeye çağırdı. İtalya'da sendika üyesi liman işçileri İsrail'e silah sevkiyatı için Livorno limanına gelen Asiatic Island isimli gemiyi yüklemeyi reddetti. Sendika dün yaptığı açıklamada Livorno limanı Filistin halkına yönelik katliamın suç ortağı değil dedi. İsrail'in sivilleri hedef alan saldırılarını hatırlatan sendika, Aşdod limanına ulaşacak silah ve patlayıcıların da Filistin halkını öldürmek için kullanılacağını vurguladı. Çok sayıda Avrupa ülkesinde İsrail'in Filistinlere yönelik saldırılarına karşı eylemler düzenlendi. Nakba'nın 70. yılı nedeniyle düzenlenen eylemlere on binlerce kişi katıldı. İsviçre, Almanya, Yunanistan, Belçika, İspanya, İtalya, Avusturya ve İngiltere başta olmak üzere çok sayıda ülkeden düzenlenen eylemlerde İsrail'in Filistinlere dönük saldırıları protesto edildi. Öte yandan Birleşmiş Milletler ise İsrail ve Filistin'e iki devletli çözüm için müzakerelere dönme çağrısı yaptı. Birleşmiş Milletler, İsrail ve Filistin'e anlamsız kan dökme, terör ve yıkıma derhal son verme ve iki devletli çözüm için müzakerelere dönme çağrısında bulundu.
İngiltere'de nüfusun %70'e yakını birinci doz koronavirüs aşısını oldu. Aşı ve önlemlerin etkisiyle can kaybı ve vakalarda düşüş trendi ise sürüyor. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 1926, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 4 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.